Hasreti, bir adanma geleneği. Bu zannediyorum herhalde şeyi çok buyurduğunuz gibi etkiliyor. Yani bütün...
Evet ve Ekber Şah'ın o zamanlar bakın bir halkası vardı. Onun takipçileri vardı az da olsa. Veya ona yaramak için fetva veren veya işte onun suyuna giden diyelim bir kısım alimler vardı. O alimlerin ismi unutuldu ama İmam Rabbani ismi yaşıyor.
Kaldı.
Ekber Şah'ın halkası vardı, bir de İmam Rabbani halkası vardı. İmam Rabbani halkası her gün büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ekber Şah'ın halkası küçüldü, küçüldü, tarihe karıştı, yok oldu gitti. Daha da yetmedi. Ekber Şah'ın torunun oğlu Evrengzib Alemgir o kadar iyi bir Müslüman oldu ki Fetavai Alemgiriye isimli fıkıh kitabının derlenmesi için sponsorluk yaptı padişah. Alimleri topladı. Fetavai Alemgiriye, diğer adı Fetavai Hindiye'dir. Türkçe tercüme edilmiştir.
Fetavai Hindiye meşhur.
Tabii Fetavai Hindiye'nin yazılmasını sağlayan padişah Alemgir Evrengzib'tir.
Evet. Çok ilginç.
Daha da yetmedi. Bu Alemgir Evrengzib İmam Rabbani'nin oğlu Muhammed Masum'a mürid oldu.
Aa,
Tabii Muhammed Masum Hazretleri de oğlu Seyfettin Sirhindi'yi onun yanına gönderdi. Padişahla diyaloğunuzu yakın sürdürün, onun tasavvufi dini eğitimini üstlenin diyerekten. Ve Seyfettin Sirhindi'nin mektubatı vardır bir cilt Farsça. Orada diyor ki Padişah Evrengzib Lataif zikrinden ahfaya geldi diyor.
aa,
Oğlu da diyor, padişahın oğlu da intisap etti. O da mürid oldu. O da nefi ispat derslerine geldi diyor. Mektubat elimizde.
çok ilginç.
Seyfettin Sirhindi'nin mektupları. Yani nereden nereye bakın. Yeni bir din uyduran Ekber Şah'tan halkası küçülüyor, yok oluyor, tarihe karışıyor ve onun nesli çok kısa bir süre sonra yani İmam Rabbani bir başarısıdır.
Sahih bir.
Onun davasının, onun mücadelesi başarıya ulaşmış. Ekber Şah'ın torunları, torunun oğlu İmam Rabbani oğluna mürid oluyor. Yani zafer kazanılmış demektir.
Evet, evet, doğru.
Bu iş bitmiş.
Bu irşat, yani derviş talebe yetiştirme, halife yetiştirme ve bu arada kitaplar da oluşmaya başlıyor.